Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün birlikte Swiss Meringue Buttercream yapacağız. Yani İsviçre merengiyle hazırladığımız tereyağlı bir krema yapıyoruz. Bunu yurt dışındaki pastalarda pastanın hem içinde hem dışında görebilirsiniz. Keşke aynı damak tadına sahip olsaydık, o zaman işlerimiz bir tık kolaylaşabilirdi ama içindeki tereyağı miktarı herkese uymadığı için biz sadece dış krema olarak kullanıyoruz. Eğer sizin de küçük bir ön yargınız varsa bu kremanın tadı sizin ön yargınızı kırabilir, bence bir deneyin. Çok az malzememiz var. Yumurta beyazı, şeker, vanilin ve tereyağı. Yani vanilini de vanilya özütü olarak da kullanabilirsiniz. Sadece güzel bir aroma ve koku vermesi için kullanıyoruz. Malzemeler hakkında birkaç püf noktadan bahsetmek istiyorum. Yumurta beyazlarımın içine kesinlikle bir damla su ve bir damla bile yumurta sarısı kaçmadı. Bu çok önemli merengimizin kabarması için. Tereyağı oda sıcaklığında ve tuzsuz. Birazdan şeker ve vanilini yumurta beyazına ekleyip benmariye alacağız. Benmari dediğimiz şey buharda pişirmedir. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey suyun seviyesi. Bu kabı oturttuğumda suya değmemesi, sadece buharın temas etmesi gerekiyor. Su fokur fokur kaynamıyor. Şimdi yumurta beyazımı oturtup içine şeker ve vanilini ekliyorum. Sürekli karıştıracağım burada. Şeker eriyene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Eğer ısı ölçeriniz varsa 65 ile 70 santigrat derece arasında bir ısı olması gerekiyor. Ya da birazdan göstereceğim gibi elinizle de anlayabilirsiniz. Şu anda elimi soktuğumda şeker taneciklerini çok rahat hissedebiliyorum. Şöyle kontrol ediyorum. Elimde hiç şeker tanesi gelmiyor. Artık kenara alabilirim. Bu arada temiz bir el eldivenden çok daha hijyeniktir. Hani aklınızda olsun. Eğer eldiven kullanmak isterseniz de tabii ki de siz bilirsiniz. Şimdi yumurta beyazlarımız kabarana kadar mikserle çırpıyoruz. Aynı zamanda da soğutmuş oluyoruz. Tamam, istediğimiz kıvam şu şekilde artık üstünde kalıyor. Yeterince katılaştı. Şimdi parça parça tereyağları ekleyeceğim ve yine çırpmaya devam edeceğim. Çünkü oda sıcaklığından bir tık daha soğuk. Çünkü size göstermek istediğim bir kesik görüntü var. Bu olduğunda bazen panik yapılabiliyor. O kıvamı da göstereceğim. Şimdi şöyle kesik bir görüntü var. Bunun nedeni iki malzemenin ısısının denk olmaması. Bu yüzden böyle gözüküyor. Tam bu noktada atanlar bile oluyormuş. O yüzden hani ayrıca da göstermek istedim. Bu çok normal, karıştıkça düzelecek. Tam bu noktadayken kürdanın ucuyla şöyle mor gıda boyası ekliyorum. Bu da tereyağın o sarı görüntüsünü alıyor. Daha kremamızı beyazlaştırıyor.
Kremamızın kıvamı da bu şekilde. Hem çok sürülebilir hem de dolaba girdiğinde tamamen donuyor. Ben hem dış tasarımımda hem de pastalarımda bariyer olarak bu kremayı kullanıyorum. Gayet de lezzetli. Bu şekilde streçledim. Çünkü difrizde yer kaplamasını istemiyorum. Difrize kaldırıp kullanacağım kadarını çözdürüyorum. Difrizde 2 ay, normal dolapta da 4 gün süresi oluyor. Bu ölçüyü kullandığınızda kaç kişilik bir pastayı sıvayabilirsiniz diye bir sorunun cevabını maalesef size veremiyorum. Çünkü herkesin sıvayış şekli, kalınlığı farklı oluyor. 435 gram krema var burada. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer arta kalan olursa da streçleyerek yine difrize kaldırabilirsiniz. Püf noktalarını ve gramajlarını açıklamaya yazılı olarak da belirteceğim. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olup yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.